Türkiye'de buna penaltı vereceksek biz bunların hepsine vereceğiz.
Vereceğim.
Konya Kasımpaşa maçının bunun 3 katı adile yaptılar son dakikada. Bak son dakikada adile yaptı. Hatırlıyor musun pozisyonu?
Evet.
Vermedi abi penaltıyı.
Tamam vermiyor. Bizim de Bodrum maçında vermedi. Adam sarıldı düşürdü.
Amrabat'a vermedi.
Bazen veriyorlar, bazen.
Bak ben de onu söylüyorum.
Keyfe göre.
Doğrusu bu.
Abi bazen verip bazen veremezsin. Öyle bir dünya.
Ama VAR verdi.
Buna vereceksek biz. Bak, İbrahim abi ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Buna biz penaltı vereceksek hepsine vereceğiz abi.
Ama dediğine katılıyorum. Ligde her yerde çal o zaman.
Evet.
Çünkü bunu orta sahada olduğunda çalıp sarı kart gösteriyorsun.
Tamam.
Evet abi.
Çünkü sarılmak futbol oyun kurallarında yok.
Ben de Muratçım ben de onu söylüyorum. Sen şimdi tam tersi aynı pozisyon Çaykur Rizespor korner kullanıyor. Sarıldı Amrabat birine. Hakem var çağırdı. Verdi penaltıyı. İkinci sarıdan da Amrabat'ı attı. 3-0 oldu maç. Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Murat burada var ya bak. Kulağından dumanlar çıkarak Fenerbahçe'nin şampiyonluğundan ettiler diye bağırırdı. Haklı olarak. Ona da o zaman haklı derdim. Niye derdim biliyor musun? Çünkü vermedin abi geçmişte bunların hiçbirine. Hiç vermeyip Fenerbahçe'nin lehine ya da aleyhine verdiğin zaman karşı tarafın bağırması kadar normal bir şey yok abi.